Herkese merhaba.
Selamlar.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Herkese merhaba.
Selamlar. Bir pazar videosuyla karşınızdayız.
Evet. Şu, şunu çekiyor mu şunu?
Gönül isterdi ki... <laughs> Çekmiyor herhalde.
Şunu çekiyor mu? Bu şımarığı çekmeliydik. <laughs>
Gönül isterdi ki bir kamp videosuyla karşınızda olalım ama yine güzel işler peşindeyiz. Bu hafta, hatta iki haftadan beri uğraşıyoruz arkadaşlar, böyle koşturmaca, ne yapabiliriz, karavanda ne değiştirebiliriz, ne işte ihtiyacımız neler. Sonunda bir ihtiyacımızı giderdik. Yani şimdi bir gidereceğiz inşallah. Ne yaptık?
Evet. Harika bir sineklik yaptırdık biliyorsunuz. <laughs> Yazın böyle bir sinek facialarımız oldu.
Evet, bizim büyük derdimizdi.
Ee, bu yazda bununla uğraşmıyorum diye şimdiden çok e, güzel bir işletmeden bir e, sineklik yaptırdık. Şimdi onu takacağız. Umarım becerebiliriz. Ölçülerini almıştık daha öncesinde. Şimdi kargomuz geldi. Onu açacağız. Ben de bıçağımı elimde bekliyorum. Evet, biz e, tercihimizi Bursa'da, yine Bursa'da Royper Karavan ve Perde e, firmasından yaptık.
Evet, sağ olsunlar, çok ilgililerdi.
Evet.
Ee, biz Bursa'dan kurtulamayacağız galiba <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Bir Bursa'yla bir gönül bağımız var.
Ama bu işin yeri de oralar.
Evet, kesinlikle öyle. Yani bu video Royper sponsorluğunda olacak.
Ve evet.
Umarım becerebiliriz. Önce süreci anlatalım, nasıl yaptık. Ee, tabii uzakta olduğu için, perde için de buradan Bursa'ya gidemeyeceğimiz için ben iki gün önce geldim. Bütün ölçüleri aldım. Tabii görüntülü konuşmayla sağ olsunlar inanılmaz ilgililer. Bütün ölçüleri aldım ustanın tarif ettiği şekilde. Sonra e, inanın saat bir buçuk iki gibi ölçüyü aldım, gönderdim. Akşam beşte kargoya verdiler. İnanılmaz hızlılar. Ben evet,
Yaparken de biz merak ediyorduk. Bize video bile atmışlar. O süreçte çok hızlı, pratik.
çok güzel, çok profesyonel.
Ee, hemen ertesi gün elimizde oldu.
İnşallah şimdi de,
Ve geldik. Şimdi onu yapacağız.
yani şimdi biz montaj etmeye çalışacağız ama <laughs> yaparız herhalde, değil mi? Yani bu kadar şeyi yaptık, onu da yaparız arkadaşlar. Yapamazsak Bursa'ya gideriz, ne olacak? Hadi o zaman şimdi şey açalım. Kargoyu açalım.
Açılış yapalım. Paket açılışı.
Hadi bakalım.
Hadi. Evet, bir unboxing videosuylayız. En sevdiğim şey.
Şimdi tabii ki de karavan sürecinden takip edenler bilir. Ee, babamız yardımcımız şu an kamera arkasında. Birazdan önüne geçer. Biz de şöyle bakalım.
Ares'in arkadaşı ya.
Şu altı da biraz açlanmış. Ya var ya. Hafif eğim demiştim. Eğimi bile yapmışlar.
One by one, billion by billion, they're holding up half the sky.
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Bir onu alayım. Çünkü bunun birisi bir santim şey, birisi bir santim şeydi. Bu olamaz değil mi burada mantıken?
Yukarıda görünmez.
Evet. Bu buranın. Sineklik. Perde. Uğraşıp durursa bu buranın.
Çek.
Hayır canım, sinek giriyor ya içeriye. Şimdi girmeyecek. İnşallah.
Hı.
Şimdi.
Ay daha güzel oldu. Bu sene sineksiz bir kamp. Hah. Yine erkek gölüne gidelim mi?
Bunu da aldık. Hiç kullanmak nasip olmadı ha. Bir şey söyleyeyim, bunun şarjı bitmez inşallah. Yani bak şimdi ben sana onu dedim. Şu alttakini sökersek bu oturur biraz.
Hmm.
Ama şimdi de şöyle olacak. Şurası boşluk kalacak. Ama bebeğim bunu sen karar vereceksin. Sök dersen sökerim ama ben, bana kalsa sökmem.
Tamam sökme böyle yap. En kötü olmazsa
Okey mi baba? Güzel mi?
Bana göre
sökeriz.
Hayır, neden biliyorsun? Bak böyle boşluk kalınca alta siyah Dyson alırım dedim. Hop Dyson'la kapatırım. Güzel olmaz mı?
Boş.
Efendim?
De, sökmeden diyorsun.
Evet, sökmeden.
Tamam sökme.
Giriyor bak.
tamam. Tamam.
Tam düzgün değil mi?
Güzel.
Bak sana güvendim, bıraktım.
Güzel.
Oldu mu?
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi. Al sana, artık rahat rahat uyuyacağız. Rahat rahat uyuyacağız. O Van'da neler çektik, Datça'da neler çektik. Böyle böyle sineklerle uğraştık. Hey gidey. Şimdi teşekkürler Royper. Sayende artık güzel uykular bizi bekler. Bu perde.
Hmm. Böyle hava alacak.
Evet. İyi değil mi?
Tamam ikisini de kapat şimdi.
Şimdi ben bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ustaya dedim ki, ustam dedim, yani benim dedim, şurada hafif bir mail var dedim. Bu maili nasıl hallederiz? E, Fotoğrafını attım sadece. E, Notumda da dedim ki hafif bir mail var. Adam öyle bir mail ayarlamış ki gerçekten cuk diye oturdu. Alttaki şeyleri de sökmedik. Güzellik, güzellik bozulmasın diye. E, eline sağlık. Vallahi muhteşem. Şimdi diğer arka pencereye geçiyoruz. Çok içime sindi. Ya. <laughs>
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you.
Biraz yukarıya kaldırman lazım.
Kaldırma o kafa.
Tamam, iyi mi şu an?
İyi, iyi, iyi.
Karşıdaki beyazlık falan.
Evet.
Can't stop, won't back down, my ladies. Short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time.
Evet, bunun montajını da bitirdik. Gördüğünüz gibi. Güzel oldu be. Şükür. Artık rahat rahat uyuyabileceğiz. Yalnız bir aksilik var. Yani ölçü alınırken mi yaşadık? Ben mi hata yaptım? Oradan mı? Başka yok değil mi? Hata var. Bilmiyorum ama şimdi şu perdeyi e, sürgülü kapının bu. İçten ölçü aldık. Ama velhasıl yani şu montaj yeri boşlukta kalıyor. Yani şöyle çakmam gerekecek ama tabii burada da o pek bir mümkün değil. Nasıl yapacağız orayı, nasıl bir formül bulacağız bilmiyorum. Şu an üç pencere bitti ama sağ kapının penceresini büyük ihtimal yapamayacağız. Nasıl olacak? Bir fikrim yok. Ne zamandan beri şu araya da bir perde yapalım diyorduk. Perdeyi getirdik mi biz buraya? Heh. Ne zamandan beri şu araya da perde yapalım diyorduk. Şöyle bir korniş aldım tekli. Bunu siyah boyadım. E, görüntü güzel olsun diye. Şimdi şu arayı kapatmak adına hem ısıdan hem işte görsellikten faydalanmak adına şöyle bir, çok da güzel oldu ama perdeyi takarız herhalde şuradan. Şöyle biraz ittiririm. Evet.
Çivilemeden biraz kessek mi onun ucunu?
Yok, şu an çok iyi. Buradan girer. Ha, girer girmezse sökeriz geri.
Girebilecek mi?
Sorun olmaz. Matkap.
Whether you're ready or not, time for
Sıkıntı. Şöyle olacak arkadaşlar. Diğeri de koltuğun arkasına girecek. Vallahi boyu var ya, tam oldu. Şu perdeyi de hallettik. İyi oldu. Şöyle göstereyim uzaktan. Tabii şurası açık ama burası şuradan gelen ovalden dolayı açık oluyor. Ben e, şuraya iki tane cırt şöyle yapışkan yaptıracağım. Ondan sonra burası komple kapalı olacak. Burayı dıştan olmama sebebi şu arkadaşlar. Şimdi açıldığında bakın şurada hiç boşluk kalmıyor. Bir santimlik falan boşluk kalıyor. Ee, oraya oraya çarpmasın diye burayı içten istemiştik.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel oldu. Sadece şuradaki bir vida e, tam oturtamadım. Şurada bir boşluk var. Eğim vermesine rağmen bu tabii benimle alakalı. Şu kapıyı çok eğimli yapmıştım. Buraya ben şöyle güzel bir e, Dyson'ı çekeceğim arkadaşlar. Hem daha sağlam olur hem iyi olur yani bizim için. E, şöyle göstereyim. Şöyle açınca perde çok iyi. Şöyle açınca sineklik. Şey daha beni de çek diyor. Hadi bakalım.
Valla güzel oldu. Bence Dyson'a bile gerek yok. O açıklar çok belli de olmuyor. Ee, güzel oldu. O beyaz o çerçeveyi de kapattı böyle. Şık. Siyah yeşil arabamız, arabamıza da uydu. O perdeyi de sevdim. Dışarıdan hem güneşi hem kışında o soğuğu koruyacağız. Güzel. Teşekkür ediyoruz. Bitirdik.
<laughs> Şöyle. Şöyle. Çok iyi. Bir arkadan hiç görmedim ben. Bir göreyim bakayım.
Güzel görünüyor.
Görünmüyor da.
Görünmüyor zaten.
<laughs> Filmde olduğu için camlar.
Aynen.
Bitti arkadaşlar. Çok mutluyum. Oh, güzel oldu.
Ben de mutluyum.
Zor değildi montajı ya. Gayet kolaydı bence.
Oldu. Evet.
Hoşuma gitti ha. Siyah olması daha bir güzel oldu bence. İlk siyah yapmışız.
Bence de.
Yani
Şey şık böyle bir hava kattı gerçekten.
evet.
Artık işte dediğimiz gibi hem soğuğu hem sineği hem ısıyı her şeyi koruyacağız.
Şöyle. Çok iyi oldu. Van Gölü aklıma geldi. Yo, Erçek Gölü aklıma geldi.
Şu anda.
Ee, o yüzden
Çok sıkıntılar yaşamıştık ama şükür inşallah bu yaz nasip.
yaşamayacağız.
Şansa da hava çok soğuk. <laughs>
Ben sevdiğim havalar. Aslında çok soğuk değil. Sen biraz durağan olduğun için, ben biraz hareket ettiğim için.
Üşüyorum.
Zor değil arkadaşlar. Siz de mesela
Duran mı? Bütün bu videoyu ben çektim.
siz karar verin arkadaşlar nasıl olmuş video. <laughs> Ee, bence hani bunu yaptırmak istiyorsanız illa yerine gitmenize gerek yok. Ölçüleri doğru aldıktan sonra bakın gayet güzel bir şekilde. Montajı çok basit. dört tane videoya bakıyor arkadaşlar. Tak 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 tak. Ee, sadece biz altta alüminyum vardı. Onu
<laughs> Oraya esnemeyeyim.
altta alüminyum vardı. O alüminyumu delmek biraz zor oldu iç kapıda. Orada da akıllı vida kullandık. Onu da deldik. Hani siz hiç e, onu yapmadan, altta çerçeve yapmadan bunu yapabilirsiniz. E, güzel oldu be. İçime sindi çok şükür. E, arkadaki perde nasıl olmuş şu an kapkara?
Ben de sevdim. Böyle şık. Güzel durdu.
Evet. Efsane değil mi?
Evet, görünüyor mu? Evet.
O da çok güzel.
Evet.
İyi oldu. Bak artık iyice bir ev oldu.
Eyvallah.
Kapattık. E, diğer tarafla bağlantıyı kestik.
Ay, ay çıkarız artık biz haftaya bir kampa ya.
İnşallah ya.
Şöyle güzel.
Evet, uzun zamandan beri gidemiyoruz. Onu da anlatalım.
Ya biz çalıştığımız için malum hafta sonları da çalışıyoruz. E, yani cumartesi, e, pazar etkinlik oluyor, bir şey oluyor, kahvaltı oluyor falan.
Ee, bir de çok yoğun çalışıyoruz. Hani özel dersler, işte okuldaki şeyler falan.
Gerçekten yoğunuz.
Ee, bir de kışın verdiği o şey eve girdikten sonra bu çıkma işi falan biraz zor oluyor.
Bir de spora başladık.
Evet.
<laughs> Bir de o var arkadaşlar. Spora başladık. Akşam zaten onda geliyoruz falan filan.
Doğu'nun etlerini <laughs> anca eriteceğiz, yakacağız.
<laughs> Şimdi yakıyoruz.
Ee, işte böyle. Bu süreçte ama yine de Instagram'da daha tabii aktifiz. YouTube'da biraz şey. Ama hep gönlümüz, aklımız hep bu, buralarda. Bugün de işte geziye çıkamadığımız, kampa çıkamadığımız için de böyle bir video çekelim istedik size. Fikir oldu.
Ama gideceğiz, az kaldı. Haftaya gidemezsek e, yılbaşı haftası.
Haftaya
Zaten dört günlük bir tatilimiz var. Yılbaşında büyük ihtimal dağlarda, bayırlarda bir yerlerde oluruz arkadaşlar. Güzel güzel. Uykum var hayatım. Ee, <laughs> niye sürekli esniyorsun? Ha.
Evet.
Ee,
Yılbaşının evet dört günlük bir tatilimiz var. Onda da bakalım güzel bir yer planlayacağız. Onu da daha planlamadık. Ama istiyorum.
geçen sene Karacasöğüt'te geçirmiştik. Bakalım bu sene nerede? Daha planımız yok. Ee, büyük ihtimal bu hafta bu videoyu izlerseniz haftaya bir şey çıkar mı bilmiyorum. Bir soru cevabımız vardı. Uzun zamandan beri çekemediğimiz sorular hala burada. Ama e, sizlerle buluşturamadık. Özür dileriz. Belki onu çeker paylaşırız. Ama ondan sonraki hafta artık e, düzenli olarak büyük ihtimal bir aksilik çıkmazsa e, her hafta kamp videosu gelecek. E, sizlerden ricamız videomuzu beğenip e, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bu perdelere ulaşmak isterseniz de, yani perdeyi yapan firmaya ulaşmak isterseniz de Royper. E, biz videonun altına Instagram linkini bırakacağız. Biz şimdilik memnunuz. Bir de sahada deneyelim.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Tekrar teşekkür ederiz Royper'e de.
Evet, kesinlikle.
Evet, içimize sindi. O zaman hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.